Firavun Bel'am İbni Bahur'a tebaasından birilerini gönderir ve der ki, Bel'am'a söyleyin Musa'ya karşı dua etsin. Çünkü Bel'am ismi azamı bilmektedir ve hiçbir duası geri dönmemektedir. Bel'am şu cevabı verir. Musa Allah'ın peygamberi. Ben ona karşı dua edersem Allah beni cezalandırır. Ama der, size şöyle bir akıl verebilirim. Genç ve güzel kadınlar gönderin onun ordusunun içine. Onun ordusu zina eder. Bu da Allah'ın hoşuna gitmez ve Allah onları cezalandırır. Tabii bu planlar tutmaz. Bu planlar tutmaz. Hatta şöyle olur. Bel'am Firavun'un baskılarına dayanamaz ve Musa'ya karşı dua eder. Allah Teala da onun dilini o kadar çok büyütür ki boğularak ölür. Günümüz Firavunları ve Belamları milli görüş ve onun yanında dünyanın dört bir tarafında hakkı üstün tutmak isteyen İhvan-ı Müslümin, Cemaat-i İslami gibi gruplara karşı çok dualar ediyorlar. Ve Mevla Teala, Allah-u Teala her seferinde onların dillerini öyle bir büyütüyor ki boğulup gidiyorlar.
Sevda dedim bilir misin, göze almak ölümü. Sevda dedim öyle değil, hiçe saymak bir ömrü. Sevda dedim terk etme ana baba kardeşi, eşi dostu arkadaşı, yari yareni. Sevda dedim terk etme ana baba kardeşi, eşi dostu arkadaşı, yari yareni.